Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Kainatta en yüksek hakikat imandır. İman ise Allah'ın birliğine ve nübüvvete, yani Allah'ın göndermiş olduğu peygamberlere iman etmeyi gerektirir. Uluhiyet risaletsiz olamaz. Yani Cenab-ı Hak kainatı yaratacak, kainatın mahiyetini anlayacak, onun sırlarını ortaya çıkaracak olan akıllı insanları da yaratacak. Ama kainatı niçin yarattığını, insanın niçin yarattığını onlara anlatmayacak. Bu olacak şey değil. Nasıl ki güneş ışıksız olamaz. Işığı olmadığı zaman ona güneş denmediği gibi, uluhiyet de Allah'ın varlığına iman etmekte peygamberlere iman etmeyi gerektirir. Peygambersiz olamaz. Zaten sorumluluk da peygamberlerin gönderilmesiyle oluşuyor. Nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İsra suresinde وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَسَ رَسُولًا buyuruyor. Biz peygamber göndermediğimiz kavme azap etmeyiz. Dolayısıyla uluhiyet peygambersiz olamaz. Cenab-ı Allah karıncayı emirsiz, arıları yasupsuz bırakmıyor, insanları da lidersiz ve nebisiz bırakmaz. İman, altı erkanı imaniyeden kaynaklanan bir hakikattir. Nasıl ki ışık, nasıl ki ışık e, yedi renkten oluşan bir aydınlıktır. Aynı şekilde imanda altı erkan-ı imaniyeden, imanın altı rüknünden meydana gelen bir hakikattir. Nedir o? Allah'a iman, peygambere iman, kitaplara iman, meleklere iman, ahirete iman ve kadere iman. Bunlar birbirini ispat ederler. Birbirisiz olamaz. Birine iman etmek, tümüne iman etmeyi gerektirir. Birini inkar etmek, tümünü inkar etmeyi netice verir. Onun için iman hakikati böyledir. Dolayısıyla deistlerin biz Allah'a inanıyoruz ama peygambere ve ahirete inanmıyoruz demeleri bu açıdan çok saçmadır.
Ne akla, ne mantığa, ne hakikate, ne de gerçeğe uygun değildir. Neden deistler bunu söylüyorlar? Çünkü Allah'a iman, Allah'a itaati ve bir nizam, intizam içerisinde hayatını sürdürmeyi gerektirir. Halbuki deistler, biz özgür olmak istiyoruz, biz hiçbir kayıt altında girmek istemiyoruz, biz ibadet etmek istemiyoruz diye ibadetten kaçarken güya Allah'ın varlığını kabul etmekle kendilerinin kurtulacağını zannediyorlar. Dolayısıyla yağmurdan kaçarken doluya tutuluyorlar. İmanın bir hakikatini kabul etmedikleri zaman küfre düşeceklerinden haberleri yok. Hepinize hayırlı günler diliyorum.